Ceza.
Sakal kesme.
Aynen.
Bak sakalını görüyor musun?
Kanka var ya ben hayatım boyunca sakalımı kesmemiş bir insanım.
Ben ben iddialıyım abi. Ben ben kesmem abi ben yerim.
Yenge-
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir vlog videosuna hoş geldiniz ve yemek videosuna. Arkadaşlar bugün noodle yiyeceğiz. Emin hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Konuğum Emin. Arkadaşlar şu an eşit bir seviyede noodle'larımız var. Eşit durumda. Şöyle görüyorsunuz. Bu arada biz iftardan sonra çekiyoruz bu videoyu. Yarın muhtemelen yarın iftara yakın.
İftarda yine atarız. İftara yakın.
İftara yakın.
İftara yakın bir saatte atarız. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Hani yorumlara yazıyorsunuz ya işte abi yalnız değilsin biz varız. Siz adamsınız siz varsınız. Başkasına zaten ihtiyacım yok. Gerekirse benim abonem düşsün hiç sıkıntı yok. Siz bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Ama sizden bir ricam var. Şimdi kanka burada iki tane kolamız var.
Aynen.
Burada noodle'ımız var. Bunu en çok yiyen yani kazanır.
Kazanır.
Ama ben yiyemedim diyelim.
Peki kanka
En çok
Sakal.
ceza
yiyen değil, en hızlı bitiren.
En hızlı bitiren kazanır.
en hızlı. Bu arada ceza mı ödül mü ne olacak?
Ceza.
Hani bir kez iki kez kestim ondan sonra bir daha kesmedim.
Onda da kestin tavuk götüne benzemiştin.
<laughs> Aynen.
Biliyorum. Story atmıştın.
Halil sen kesme ya.
Ben kesmem. Abi ben yerim bitiririm.
Yenge çok hızlı yiyeceğim kusura bakma valla.
Arkadaşlar canınız çekiyorsa bu arada çok çok özür diliyoruz. Dediğim gibi iftardan sonra noodle alıp yiyebilirsiniz ama siz böyle yemeyin. Bir tane alın yiyin yeter.
Ama nadıllar da çok güzel duruyor kanka
Kolayı doldurayım.
Bu arada orada kaçar paket noodle olduğunu söyleyin.
kendimi böyle zor tutuyorum.
Dörder paket var. Sende dört var, bende dört var.
Aynen.
Arkadaşlar bakın bir tane kolayı da bitireceğiz bu arada. Kola da bitmesi lazım.
Öyle bir şey de mi var?
Var abi ye- e, önündeki her şey.
Ama ben kolay hızlı bitiriyorum.
Ama ama
Direkt bitiriyorum direkt.
Kanka hızlı bitirirsen noodle'ı yiyemezsin.
yorumlara aynen tek kola bir tane kola hakkımız var.
Aa bak bak bak. Nasıl oradan şey yapıyor benim karnımı şişirtmeye çalışıyor.
Aynen iyi bak ben ben dedim bunu bitiririz ama tamam.
Biliyorsun Halil kol hastası olduğu için Halil'e fazla işlemiyor.
Ben kola şey yapmayacağım, içmeyeceğim.
Şimdi abi geldik konumuzun en önemli kısmına. Kolalar eşit mi? Tam eşit. Sorun şu arkadaşlar. Sizce Emin mi kazanır ben mi? Ama bakın videoyu öne almayın.
Bu dakikayı durdurup yazın.
Asla asla öne almayın.
Asla öne almayacaksınız.
Kesinlikle öne almayın.
Bu dakikayı yazın bakalım kiminki tutacak çok merak ediyorum.
Evet asla.
Bence de çıkmayın. Çok eğlenceli anlar yaşanacak burada.
Yenge senin tahminini alalım.
Sen tahminin kim?
Ya Emin'in çok hızlı yemek yediğini bildiğim için şimdi çok
Abi çok ya ben ben iki paket yedim mi?
Ama bu çok güzel duruyor yenge var ya ben şimdi yenge sevmiyor bu arada
Ay, ben hiç sevmem.
Tamam başlayalım da konuşuruz.
Nadıl. Başlıyoruz mu?
Ay. Onu nasıl yiyorsunuz ya? Halil yavaş ye. Bu arada arada birbirinize bakın kontrol edin bence.
Abi.
Halil ne yapıyorsun?
Abi gitmiyor.
Halil Emin nefessiz yiyor. Arada kola da iç Halil. Emin sen de iç. Yoksa mide düğüm olacak. Ben size söyleyeyim bir yudum alın ağzınıza.
2-3 yudum alırım. Direkt işte.
Bir şey söyleyeyim mi?
He.
Ama çok güzel.
Gitmiyor bu.
Tadı güzel mi?
Hı hı.
Tadı güzel değil mi Halil?
Tadı güzel de gitmiyor.
Halil o kadar da yani siz iftarda da o kadar bir şey yemediniz.
Lan iftarda yemek yemedim bunun için. Niye şiştim ben?
Bilmiyorum Halil.
Gitmiyor.
Yani yapacak bir şey yok.
Tadı çok iyi kanka.
Oğlum gitmiyor.
Halil Emine bak istersen bir. Kontrol et. Yanındakini kontrol etmezsen yarışta kaybedersin.
Ben yürek yedim onu anladım.
Emin 10 gündür yemek vermiyor muyuz kanka?
Lan oğlum iftarda bir buçuk ekmek yedin.
Kanka ne gördüysen ben direkt yiyorum zaten.
Lan bir buçuk ekmek.
Arkadaşlar Emin'in böyle zayıf olduğuna bakmayın. Gerçekten hiçbir şey yemediğini zannediyordum.
Hakikaten ben niye kilo almıyorum?
Yemekleri yiyor ama çok hızlı bitiriyor. Acayip hızlı yiyor. Halil ne?
Abi buranda kaldı niye takıldı buranda senin?
Yo öyle direkt gidiyor.
Allah.
Abi.
Kanka
Belki de Emin kolada dara gelecek Halil.
Oğlum. Çok çirkin oluyorum. Buradan keseceğim lan. <laughs>
ben kestirmem. Hayatta kestirmem.
Halil şimdiden kayba mı verdin göz önüne?
Bak, Keşke 5-6 tane daha koysaydın ya.
Oğlum ağzında kanalizasyon borusu mu?
Yetmez kanka vallahi yetmez ya.
Acaba kim kazanacak? Herkes kesin yorumlara Halil abi kazanacak diyordur. Çünkü Emin'in tipine bakınca bir şey yiyemiyor, zayıf duruyor.
Çok zayıfım ya.
Ama çok ve hızlı yiyor. Pratik diyelim.
Aslında tüyo şurada var. Direkt yutuyorum ben.
Aynen çiğnemeden yutuyor arkadaşlar Emin. Ne tad alıyorsa artık.
Yo tad alıyor.
Gerçekten Emin yutuyor. Halil ağzında bir saat çiğniyor.
Abi gitmiyor.
Emin'inki bitiyor. Emin daha 10 gün yemek yemezsin kanka doğru muyum?
Handan gitmiyor ya. Bu nasıl bir şey ya? Abi gitmiyor. Çok hızlı.
Halil sakallar gidecek. İşin bir ciddiyetine varır mısın? Bu arada arkadaşlar cezayı e, video halinde göstereceğiz. Yani yapmadılar etmediler olmayacak.
Kesin nereye göreceksiniz?
Çok kesilmesin o kadar da ya. Azıcık kaldıralım. Komple.
Vereyim mi kardeşim?
Halil ne yaptın?
Kanka doymuyorum ki.
Halil ne yapıyorsun?
Gitmiyor. Ne yapayım?
Ay ağzındakini ye Halil.
Acıkanlar varsa da kusura bakmayın <laughs> gençler. Cidden. Hani yiyoruz filan.
Kaybetmek istemiyorum.
Ettim bile.
Biraz nefes alıp ara verelim mi?
Hayır.
Ben nefes almam.
Seni konuşturuyor bence Emin.
Nefessiz.
Bak hele Emin hemen geri başlıyor.
Emin, bu arada kolanı görüyor musun? Bak bak buzları görüyor musun?
Ne?
Üstünde kaç tane buz var orada? Bak bakalım.
Kanka ya elini çek bakayım.
Hayır hayır.
Saymam.
Hayır.
Pes mi etti?
Hı hı. Saygılar sana.
Eyvallah.
Yarış içindesin diye mi yemedin? Yesene hadi devam etsene. Doydun mu?
Ağzındakini çıkarım gitmiyor. Tıktı tıktı.
E ne yedin ki daha tıktı? Noodle'ın daha bir tanesini yememişsindir.
Emin misin?
Evet. Emin daha doymamış yalnız.
Nasıl oluyor bu? Abi. Bir şey söyleyeyim mi? O hani önüne böyle koyup bitirenler var ya.
Ondan bir farkım yok.
Helal olsun diyorum onlara.
Emin doymadıysan Ali'nin önündekini de yiyebilirsin kanka.
Kanka yiyebilirim.
Oo.
Diyebilirsin de.
İnanamıyorum şu an kaybetti.
Niye bu kadar erken kesildim? Ben normalde noodle seviyordum. Ama ben tek noodle'da spesiyel seviyorum. Sizler de buraya kadar izliyorsanız noodle'da en sevdiğiniz hangisi? Çünkü çok çeşit var. Indomie noodle'larından yiyorum ben. Abi yok hepsini yemem lazım.
Buraya bir alkış alalım mı?
Yapalım. Tebrik ediyorum seni. Abi oğlum hiç kesmiyordum ha burayı. Nasıl yedin?
Kanka bence yakışır.
Ne düşünüyorsun?
Kanka aç düşünüyorum. Şu an daha çok acım.
Nasıl yerken böyle mesela mideye giderken ben de şiştim. Şiştim gitmiyor. Hani midem bulanıyor daha çok yersem. Bu mide küçüklüğüyle mi alakalı?
Bir de ben hani iftarda fazla yemedim.
Hızlı yiyor.
Hani <laughs> yemedim kanka.
Lan bir buçuk ekmek yedin. Bir buçuk ekmek yemedi mi?
Bir ekmek.
Yok be o kadar yemedim yemin
Bir ekmek yiyip beş tane lahmacun yedin.
Lan bir ekmek yedin. Arkadaşlar siz en fazla kaç tane noodle yersiniz? Ama bunu da burada durdurup yazın.
Doğruyu yazın ama.
Aynen.
O zaman ceza kısmına ge...
Abartmadan tutup da 30-40 yazmayın.
O zaman ceza kısmına geçelim.
Arkadaşlar köpüğümü buraya hazırladım.
Tıraş köpüğü mü? Bir veda etseydik ya.
Şimdi ben diyorum ki şuralarda alacağım. Abi çok kötü olacak ya. Şimdi bakın arkadaşlar hep hayalimdi.
Var bir gelişme var var.
Hep hayalimdi bir şey yapmak. Ne diyorlar? Şekil vermek. Şimdi şekilden şekle sokacağım.
Ya yapma ya. Her anne görmek istemiyorum belki ben.
Ben her halimi görmek istiyorum. Pis halimi de.
Bir de bakıyorsun yakışıklı oluyor, tam Hintli oluyor.
Şimdi Hintliler genellikle şuradan alıyor kanka böyle. Şuradan alıyorlar. Şöyle. Bu kesmiyor.
Kesmiyor mu?
Diğerini deneyeceğim.
Ha kesiyor. Ha, orada fareyi bırakıyorlar üçgen gibi.
Yok ben yapamadım. Arkadaşlar nasıl? 80'li yıllarına döndüm değil mi? Baya iyi oldu lan. Bana yakıştı ha. Sence Handan?
Hayır.
Bence au elim. <laughs> Emin yakıştı mı?
Kanka
Kanka güzel bir takım elbise biraz paçası bol böyle pantolon takım elbisenin.
tam gider.
Ee, şey var diye bir tane fil- dizi vardı.
Bir zamanlar Çukurova.
Bir zamanlar Çukur'daki o adam da bir tane vardı. Öyle bir geçer zamanki de de bu tarzlar vardı böyle.
Bir tane eski araç.
Vay.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar hep hayalimde bir tane bıyığımı keseceğim bir tane kalacak. Orayı da göstereceğim ondan sonra tam keseceğim. Gidiyor lan. Arkadaşlar şuramı kestim böyle buramı kestim. Şimdi buramı da kestim. Bıyıklı halim de bu şekilde.
Şu an tam var ya 30 yaşında varsın ha.
30 yaşındayım ama ben en çok 80'li yıllarımı sevdim.
Bir de suratının kilo aldığı belli oldu şu an.
Şimdi evet. Şimdi bunları kesince tavuk götüne nasıl döneceğim hep birlikte <laughs> izleyeceğiz arkadaşlar. En çok ağrıtan kısım. Ölüm. Erkekler anlar, kızlar anlamaz.
Gerçekten mi?
Emin erkek anlarsın.
Ben kestirmediğim için çok kestirmedim kanka.
Evet.
Sen daha iyi bilirsin.
Şimdi buraya
Sese bak. Iy, nasıl aldın Halil?
yapacak bir şey yok. Kaybettim de dur tek yapacağım dur. Buyum işte arkadaşlar. Çocuk gibi oldum lan.
Kanka bir tane şaplak vurasım var.
Kaç yaş? Abi kel olsam onu. Au. Aa, cezası ağır. Ben bir video daha yapıp seni komple boyundan saça kadar keseceğiz lan bir videoda.
Hem de adayla.
Bu videoya 20 bin beğeni gelirse 20 bin beğeni gelirse komple kafadan yaparım.
Öyle bir şey yok kardeş.
Evdesin oğlum zaten. 20 bin beğeni gelirse.
Yapmayın. Sakın öyle bir şey yapmayın. Beni deli etmeyin zaten.
O izin veriyor musun?
Kanka ne yapacaksın?
Sözünü alayım.
Ne yapacaksın?
20 bin beğeni gelsin herhangi bir challenge yapacağız. Yine ben kaybedersem yine ben. Saçı sıfır her şey sıfır.
Kanka saçımı çok uzattım. Bir daha yapamam.
Ha.
Ama sakalı kesebilirim.
O zaman boş verin ama siz yine de beğenin. Ya da tamam lan sakalını kesek. 20 bin beğendi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Halil çok değişik biri oldun ya.
Hoşçakalın. Bay bay.